Zuhal, bir yorum yaptın, ortalığı birbirine kattın Zuhal.
Yani ne yapayım, gördüğümü söylüyorum.
Kadın diyor ki benim lafımın üstüne laf söylemeyin, sizin adına yorum yapıyorsunuz üstüne.
Evet yani ya. Gördüğümü söylüyorum.
Senin evde de eşin sana bir şey demiyor mu?
Yani o da biliyor. Çok böyle <laughs> asla eleştiriye açık olmadığımı.
Ne? Ya mesela adamın önüne nohut yemeği getirdin. Dedi ki hanım dedi bu nohut da dedi böyle mi pişermiş, anamgil daha güzel yapıyor dedi.
Git anan pişirsin o zaman diyorum.
Onu ben de söylerim.
Yüksel teyze hiç kocana böyle bir şey dedin mi?
Ben bulgur pilavını pişirmeyi bile bilmiyordum. Kaynanamdan göre göre, etraftan göre göre her şeyi ala ala yani öğrendik yani gene kayınbaba, kaynanamdan Allah rahmet eylesin.
O zaman yani kayınvaliden anlayışlı bir kadın mıydı?
Tabii canım ben, yok kaynanamın annesi vardı, çok fenaydı o.
He, kaynanan vardı, bir de kaynanan anası vardı.
Ayağa, ben çok şanslı biriyim.
Nasıl şanslı oluyorsun?
Çifte kaynanalı yere düştüm.
<laughs> İyisinden öğrendim diyorsun.
Evet. Onlar daha tecrübelilerdi. Ben çocuk doydum yani. Bilmiyorum.
Peki ama eşin hiçbir zaman sana ben bunu beğenmedim demedi.
Hayır, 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 hayır.
Allah nur için ne kadar güzel bir şey işte. Ömrünüzün sonunda böyle güzel anılmak. Bak yıllar yıllar geçmiş.
Hiç kimseler unutamam, hiç.
29 yıl oldu değil mi vefat edeli bak.
Evet. Bir gün rüyamda görsün, 3 gün ben böyle Mecnun gezerim.
Kız deme öyle, içimi yarma benim şimdi.
Benim içim zaten yarıldı, boş ver. Dışına da akmıyor artık, içime aktı.
Çok zor bir şey ama.
Alışıyorsun. Bir arkadaşını göreyim, hemen boynum kırılır. Hiç böyle işte ne bileyim ben alıştım. Bayram günüydü. Babasının ortancıl oğlum anne dedi. Ben tabii hiç kendimde değilim. Söylemek istemem ama yeri gelmiş. Onun bile üzülmesini istemem. Ne oldu Tuncay dedim. Anne dedi biz burmalı kadayıf yemeyeceğiz mi dedi. Niye oğlum dedim. Tabii ben unutmuyorum. Babam yok ya dedi. Burmalı kadayıf bize kim getirecek bayram? Aa dedim unutmuşum oğlum ben. Niye söylemediniz? Hemen arkadaşlarına telefon ettim bize burmalı kadayıf. Her bayram bu aklıma gelir ve ben çok şahane burmalı kadayıf yaparım, bunu yaparım, bunu yaparım. Ya. <laughs> Ağlama şimdi bizi de ağlatacaksın. Hadi kız hadi de vakit geçiyor hadi.
Evet, soğan kebaplarını bekliyoruz.
Biz bunu dürüm edip yiyoruz ama.
İsterseniz öyle yiyin yani, önemli olan tadını alabilmek. Nasıl rahat ediyorsanız bakın çekinmenize gerek yok. Evdeymişiz gibi.
Et balık kelle, bunlar yenir elle. Bize derler bu nasıl Antepli?
Oh bak içinden lokum gibi sıyırdı bir anda. Şenay Hanımcığım nasıl buldunuz soğan kebabını?
Soğan kebabı çok güzel olmuş ama benim için kendi damak tadıma göre bir tık tuzlu olmuş. Kendi damak tadıma göre.
Ama tuz attı.
Benim kendi damak tadıma göre.
Yeşil biber mi sofrada?
Bana göre de tam iyi kıvamında. Bak bana göre kıvamında, size göre tuzsuz, size göre tuz attınız.
Ama şöyle söyleyeyim, bu masada siz kendi damak tadına göre yapmalısınız. Ama benim damak tadıma göre bir tık fazla.
Evet, ben kendime göre normal.
Onun haricinde güzel.
Köftesi mi fazla?
Hatta iyi dedim, tuz atmayın dedim değil mi?
Köfte.
Eti falan tuzu çok güzeldi. Karabiberi falan da. Soğanı soyduğumuz için hani soğan istiyor.
Biraz istiyor. Evet.
Peki Şenay Hanım kıvamı, pişmesi, yağı güzel. Beğendin.
Afiyet olsun.
Oh afiyet olsun. Zuhal Hanımcığım.
Ben de çok beğendim. Ya pişmesi, soğanı falan çok güzeldi.
Yani soğan kebabı dediğiniz böyle mi oluyor?
Böyle olur ama ben de Şenay Hanım'ın yorumuna katılıyorum. Bana da eti bir tık tuzlu geldi.
Bir tık tuzlu geldi.
Evet. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Hani tam daha o arpacık kebaplık soğanın tam çıkma zamanı değil. Bir tık daha büyükler.
Evet. Evet.
Hani başka bir çeşit kebap da seçebilirdiniz. Niye soğan kebabı?
Ne seçebilirim? Patlıcan kebabı var. Patlıcan kebabının da mevsimi değil.
Nasıl?
Artık yani bitti sonu patlıcanın.
Hayır yani
Başka kebabımız ne var bizim? Meşhur Antep özel.
ne bileyim mangal da yakabilirdin dışarıda.
Mangal.
Evet.
Apartmanda.
Evet, niye? Apartmanda
Ya siz mangal yakın, sizin mangalınızı yiyelim biz o zaman.
yok, ben yapabileceğim bir yemek seçtim de ben sana söylüyorum bak.
Ben de yapabileceğim. Ben yapamamış mıyım soğan kebabını?
Hayır bak güzel olmuş diyorum. Ben senin hakkını yemiyorum ki. Sen hiçbir şeyi kabul etmiyorsun. Diyorum ki ne?
Olmayan bir şeyi nasıl kabul edeyim?
Hani tam zamanı değildi diyorum. Niye başka bir şey seçmedin diyorum.
Şu anda tam zamanı olmasa marketlerin hiçbirinde soğan kebaplık soğan olmaz.
Tamam da bir tık büyük hala. Bir tık soğanlar kebap için büyük hala.
Tamam da yani benim gidip dolaşıp seçtiğimi nereden biliyorsunuz bunu?
Siz niye bir türlü anlaşamıyorsunuz ikiniz? Ben fark ettim.
Ama hayır.
Bir tek ikiniz de bir anlaşım.
Bence ikimiz de biraz bir dominant karakteriz.
Hayır, olan bir şeyi söylüyorum.
O da sözünü söylüyor, ben de sözümü söylüyoruz.
Hayır.
Biz bayağı bir zıt kutuplar olduk.
Böyle sürekli üst üste üst üste üst
Teyze bir dakika.
Evet, evet.
üste.
Teyzeciğim soğanın boyutu nasıl sizce? Daha küçük de minyatür, bu orta boy yani.
Şimdi bu konuda bu haklı.
Evet,
Hı hı.
Ben söyleyecektim.
Zuhal Hanım bir tık haklı.
O lafı ağzımdan aldı.
Ama işte bunu ben almadım yani.
İçi az olmuş diyorum konuşuyorsun. Hamuru olmuş diyorum konuşuyorsun. Ben sana ne söyleyeceğimi, ne yorum yapacağımı gerçekten bilemedim.
Soğan piştikten sonra da üstüne tekrar nar koydun mu? Nar pekmezi gezdirdin mi?
Sosuna koydum. Yok, onu herkes tercih etmez diye koyma.
Pişerken
Pişmeden önce teyze ben nar eşkisi, biraz su, biraz yağ.
çiğken koydun.
Tam onu diyor pişmeden önce koydum fırına verdim.
Pişmeden önce koydum. O fırında pişti, demlendi. Siz yüzüne sıktınız mı diyorsunuz?
Ha, biraz daha sıksak soğan, şimdi çiğken soğan çekmiyor ya, pişince çekiyor nar pekmezini.
Ama işte onu herkes tercih etmez. Hı hı. İşte şimdi ben bu üzerine nar eşkisi sıksam belki diyecek ki niye sıktınız üzerine?
He. Şimdi hayır hayır bak Yüksel teyze diyor ki şimdi döktün pişti.
Doğru, anladım.
O tam böyle kızarırken fırının ağzını aç tekrar dök öyle kapat.
Evet. Anladım. Doğru ama ben öyle yapmadım. Ben en başta yaptım, koydum.
Onun için biraz soğan eşkisini
Evet.
He, üstünde kalmış kabuğundan dolayı.
Ama hemen hemen 3 kaşığa yakın nar ekşisi koydum.
Bir şey diyeceğim, bu arada Yüksel teyzenin söylediği şeyler çok püf noktalar.
Evet, evet.
Yani Antep'in hakiki püf noktaları, yemeği tam aroması yapılacak şeyler.
3 kaşık koydum. Evet. Evet.
Bence ekran başındakiler de muhakkak bu yorumları duyun.
Ama işte Kadir'cim ama işte o teyzeciğim o koşturmacada ya ben onun fırınını bir açayım da bir onun demlenmiş mi onun ben sosunu unutursun.
Bunlar da alışırlar, toylar daha
Senin
Hayır hayır.
alışırlar tabii tabii.
yanında diyorsun.
Unuturum diye risk yapmıyorsun. O sosu diyorsun ki dökeyim de gitsin.
Hele daha durun, siz çıraksınız, hele daha durun.
Alışırsın ama yenmeyecek de tadı
Peki.
Ben hep yapıyorum zaten.
tuzu güzel.
Hep yaptım.
Eline sağlık.
Yemeğimin arkasındayım. Çok güzel olmuş yani.
Peki.
Ben günlük yaptığımdan daha güzel olmuş.
Pilavı da beğenmeyen varsa beğenmediğini söylesin. Pilava kısaca yorum at.
Açıkçası ben pilavı şey yapamadım. Tam böyle yerine oturmamış.
Et suyu da var içinde bir bardak.
Oturmamış dersen şişmemiş mi?
Evet.
Ama bu kaç saattir bekliyor.
Peki.
Nasıl otursun daha?
Ben çok beğenmedim. Tam böyle pilav gibi oturmamış. Pirinç pilavı evet.
Tane tane olmuş.
Vallahi tane tane bir tane yapışmamış, hamur olmamış. Allah aşkına 3 saattir bekliyor bu pilav yani.
Tane tane olmuş.
Şenay Hanım, siz o pilavı beğenmediniz ama. Çok merak ediyorum. Acaba siz evde nasıl pilav yapıyorsunuz?
Beğenmedim pilavı. Yapamamış, olmamış. Beğenmek zorunda değilim. Güzel yapsaymış beğenirmişim demek ki.
Bu pilavı tutturmak gerçekten hakkımı yemesinler kimse yani.
Hakkını yemiyoruz ki zaten.
Bu da kendini amma övdü ama.
Yok ben sana demiyorum. Genel olarak söylüyorum.
Hakkını yemiyoruz. Ellerine sağlık, yine emek vermişsin.
Afiyet, afiyet olsun, afiyet bal
Bu da bir şeydir.
Afiyet olsun.
şeker olsun.
Ev sahibimiz de maşallah.
Allah'ım affetsin.
Maşallah laf söylettirmiyor.
Dil otu yemiş.
Dilotu yemiş ya. Bir sabah bana dedin ama o benden beter gördün.
Kadir Bey, dili de pabuç kadar. Sema Hanım, gerçekten masada biz öyle bir davrandınız ki sizlere yorum yapmaktan çekindik. Çok asabi ve sinirli bir duruşunuz ve konuşmalarınız vardı. Maalesef kötü bir geceydi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.